Evet, şimdi Mavi Köşk'e geldik. Mavi Köşk Girne ile Güzelyurt arasında gizemlerle dolu bir köşk. Az sonra oraya doğru gideceğiz. Burası bir kışlanın içerisinde. Yıldırım Kışlası. Girne'nin Çamlıbel köyünde bulunan bir kışla var. Türk askerinin tabi olduğu Yıldırım Kışlası. Kışlanın içerisinden giriyorsunuz. Kimliğinizi verip kayıt ediliyorsunuz ve Mavi Köşk'e geliyorsunuz. Girerken size böyle bir kart veriyorlar. Misafir araç kartı veriyorlar. Bunu arabada tutmanız gerekiyor diyorlar ve biz şimdi <laughs> şu anda kışlada askeriyenin içinde bulunan bu gizemlerle dolu Mavi Köşk'ü gezeceğiz. Gerçekten inanılmaz bir hikayesi var. İçeride anlatalım. Evet. Ormanın içinden yürüyerek geldik. Ve Mavi Köşk. Görünüşünden çok hikayesi çok esrarengiz. Biz Mavi Köşk'e geldik. Bir kayıt yaptılar. Görüntü almak yasakmış içeride. Görüntü olarak yani hem fotoğraf hem video yasakmış. İşte esrarengiz yerler de burada ki içeri girince göreceğiz. Bir 15 dakika sonra bizi alacaklar. Turla alıyorlar içeriye. Giriş kişi başı 15 liradan 30 lira aldı. Çocuktan para almadı. Değil mi kızım? Almadı senden para. Evet. İçeride fotoğraf ve video çekmek yasakmış. Onun için biz şimdi seyir alanına gidelim. Seyir alanından Mavi Köşk'ün hikayesini anlatalım. Artık içeriği gelince biz de duygularımızı paylaşırız herhalde. Görüntü bu arada mükemmel. Çok güzel bir Akdeniz manzarası var. Evet, Mavi Köşk'te fotoğraf ve video çekilecek tek yere geldik. Yüzme havuzunun olduğu yer. Şimdi buranın bir hikayesini hızlıca bir anlatalım sizlere. Şimdi burada Paula Paulides adlı bir kişi yaşıyormuş. Kendisi Kıbrıs Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Makarios'un da avukatıymış. Adam bir avukat ama gerçekte Orta Doğu'nun en büyük silah kaçakçısıymış ve adamın hem silah kaçakçılık merkezi hem de yaşam yeri burasıymış. Burası 2 katlı ve 13 odadan oluşan bir yer. Bunun içerisinde galeriler varmış. Bunun içerisinde labirentler varmış. Adam buradan hem yaşıyormuş hem de çaktırmadan silah kaçakçılığı yapıyormuş. Anadolu'ya, Orta Doğu'ya buradan silah kaçırıyormuş. Bu anlamda avukatlığı da onun kendisini çaktırmadan gösterdiği mesleğiymiş. Normalde bu adam silah kaçakçısıymış. Çok ünlüymüş o anlamda. Tabii 1974 yılında Kıbrıs Barış Harekatı gerçekleşince buradan içinde bulunan bir labirentten gizlice İtalya'ya kaçtığı söyleniyor ve 1986'da İtalyan mafyası tarafından da öldürüldüğü belirtiliyor. Burayı 1957 yılında yaptırmış. Çok özel bir yapı. Mimari tasarım olarak tabii içeride çekim yaptırmıyorlar. Özel anlatıyorlar. Demek ki bu kadar detayı ve mimari tasarımı çok harika bir yapı. Adam burayı silah kaçakçılığı için bir merkez olarak kullanıyormuş. Buraya geldiğimizde sadece yüzme havuzunun bize ve arkada dilek havuzu var. Oranın fotoğrafını ve videosunu çekebileceğimizi söylediler. İçeride kesinlikle çekim yaptırmıyorlar. Ama gerçekten de çok ilginç bir hayat. Hem koskoca Cumhurbaşkanı'nın avukatı olarak bilineceksiniz, Paula Paulides. Hem de buradaki köşkünüzde Orta Doğu'nun en büyük silah kaçakçısı olarak, silah kaçakçılık merkezi olarak burayı yönetip burada yaşayacaksınız. Adam kendisini çok güzel kamufle etmiş. Avukatım diyerek yemiş millet anlayacağınız. Burası onun yüzme havuzuymuş. Yüzme havuzuyla ilgili bilgiler de var burada ve şurada bir dilek havuzu var. İlginç. Roma'daki Fontana di Trevi, yani aşk çeşmesini taklit eder gibi para atarak dilek diliyorlar. Burası dilek havuzu. Dilek havuzunda dilek tutmak isteyen kişiler yüzünü köşke doğru dönüp bir dilek tutup sağ elindeki bozuk parayı sol omuzun üzerinden, tam da aşk çeşmesinde Roma'da olduğu gibi ben yapmıştım onu. Galatasaray şampiyonu dedik. O sene Galatasaray şampiyon oldu bu arada. Sol omuzun üzerinden havuza atıyor. Eğer tura gelirse dileği kabul oluyormuş. Hurafe. İçerisi para dolu. Ve baktığımızda milletin dileği kabul oluyor galiba. Yazıdan çok tura var. Maşallah parayı da burada biriktirin. Girne'den Limasol'a tren yolu döşersiniz. Bu paralar böyle buraya atmaya devam edilirse. Evet hanımefendi, yorumlarınızı isteyeceğim. Daha içeriği gezmediniz ama hikayesiyle beraber ne düşünüyorsunuz?
Daha çok merak etmeye <laughs> başladım.
Daha çok. Evet.
Yani bu ilk defa böyle bir şey görüyorum. Askerler tarafından korunuyor. Askerler gezdiriyor. Fotoğraf, video yasak içeride.
İçeride acaba hazine mi var ya?
Neymiş yani? Ne saklı? Altınlar, pırlantalar, yakutlar mı saklıyorlar? Anlamadım yani.
Sen bize içeriden bir tane altın bulur musun?
Evet.
Ne yapacağız onu?
Kazacağız kazacağız, yerde bulacağız.
Tamam, olur. Bir de seyir terasımız var. Ama manzara gerçekten muhteşem ya. İnsanın şuraya mavi bir köşk yaptırıp <laughs> yerleşesi var. <laughs> Öyle bir yer. Evet, seyir terasına doğru giderken şurada mavi bir nokta var. Burası
Fotoğraflara bakabilir miyim?
inanılmaz bir yer. Adam her şeyi düşünmüş ya. Bu görmüş olduğunuz jürinin ve mahkeme üyelerinin oturduğu yerler. Çünkü burası yankılı taş. Bu taşın üzerine durup köşke doğru dönüp konuştuğunuzda ses yankılı bir şekilde geliyormuş. Bunun sebebi bu bulunduğumuz bölümün altı boşmuş ve Paula Paulides avukat olduğu için duruşmalarını burada hazırlanmış. Çünkü burada köşke doğru dönüp bu mavi noktanın içinde konuştuğunda sesinin karşıya doğru, nasıl da yankılanıyor gerçekten de ya. Sesinin karşıya doğru yankılanmasına bakarak hakime karşı ses tonunu hazırlıyormuş. Şu anda ben bunu hissedebiliyorum. Yani burada Batı tarafa döndüğünde ses yankılanmıyor. Ya da doğu tarafına, ama tam köşke doğru durduğumda ses yankılanıyor. Bir deneme yapalım ya. Sesimi siz ölçün arkadaşlar. Başlıyorum. Galatasaray şampiyon. <laughs> Vallahi ses oku. Yankıyı gördün mü?
Sen hissediyorsun daha çok onu.
Öyle mi? Bir de buraya yapayım. Galatasaray şampiyon. Az geldi. Galatasaray şampiyon. Ben bile hissetmiyorum buradan ya. Bak size doğru. Galatasaray. Uf, ne kadar, o kadar net ki ses. Ses geliyor değil mi? Buraya doğru yapınca ben hissediyorum buradan. Tam hissediyorum. Galatasaray şampiyon. Sanki ya böyle sesin burada çok yankılı bak.
Söyleyeceğim başka bir şey yok mu?
Size doğru, köşke doğru dönüm ya. Şampiyon.
Bu bir itiraf değil. İtirafların varsa söyle.
İtiraf ediyorum. <laughs> Eşimi seviyorum. <laughs> Kızımı da seviyorum. Ama buraya dönünce bunu hissedemiyorum. Eşimi seviyorum. Bak hiç olmuyor bak hiç. Ses gelmiyor.
<laughs> İçinden gelmiyor.
Ama burada <laughs> yok yok bak sese bak. Evet, eşimi seviyorum. <laughs> Harbiden var ya, mükemmel ya. Gerçekten de yankılı. Kızım gelsene bir de. Gel. Gel yaklaş sen de. Anneye doğru. Annemi seviyorum de.
Annemi. Aa.
Ha bak gördün mü, o da hissetti. Bak. <laughs>
Anne.
Heh.
Anne.
Heh. Bir de buraya yap.
Aa.
Hayır orada dur. Bu tarafa doğru dön.
Annemi seviyorum.
Bir şey hissettin yok, olmuyor değil mi? Bir de anneye doğru yap şimdi bir de.
Annemi seviyorum. Aa.
Evet.
Harbiden ha. Adam avukat maskeli ama adam on numara işini yapmış ya. Mahkemede hakime karşı sesini ayarlamak için bile adam kendine yankılı taş yapmış. Müthiş. İşte adam neden köşkü buraya yaptığı şu az çok belli oluyor. Adam anlıyor malın iyisinden derler ya. Muhteşem bir Akdeniz manzarası. Ve ulaşılmaz bir yer. Adamdaki akıl müthiş ya. Her ne kadar niyeti kötü olsa da. Buraya girmek tehlikeli ve yasaktır diyor. Galiba burası adamın silah kaçakçılığında kullandığı galiba yer. Evet, büyük ihtimalle silah buradan kaçırıyor bu herif. Girmek de yasakmış. Evet, artık yavaş yavaş tur saatimiz geliyor. İçeri girip tura bakalım. Tabii gördüklerimizi de çıkarken bir sizlere anlatırım. Evet, geziyi bitirdik. Ama şunu söyleyeyim. Bu herif bir manyak. Manyak, narsist ve kafayı yemiş bir adam bu. Pavlos Pavlides. Yani ben hani Kıbrıs'ı gezmek istediğim zaman derler ya, Kıbrıs'ta gezeceğin ilk nereye gitmen lazım falan derler ya. Barbarlık Müzesi'ne git, ne bileyim Magusa'da Kapalı Maraş'a git. Ben açık ara burayı, açık ara bir numara söylüyorum. O kadar gezdiğimi biliyorsunuz, çok gezerim. Ben hayatımda böyle bir yer görmedim. Adam çünkü gerçekten kafayı kırmış. Yani içeride keşke anlatma imkanımız olsaydı. İçeride bütün köşkü 13 odasıyla beraber bize gezdirdiler. Öyle bir bilgiler verdiler ki bize. Ya nutkumuz tutuldu. Bir kere içeriye gezip de ileride bir video çekip de böyle bir yere atmayı düşünüyorsanız kesinlikle elinizde kağıt kalem olsun. Milyon yani Onlarca yazmanız gereken şey var. Aklımda kalan belli başlı şeyleri söyleyeyim. İçeride 13 oda var. Söylemiştim. Adam bütün her şeyi neredeyse en özel şeylerle yaptırmış. Bir kere bir klima sistemi var. O dönemde dünyada olmayan klima sistemi varken adam özel olarak bu klimaları yaptırmış ve o klimaların hepsine maliyeti uzun böyle mazgal gibi daha değişik klima sistemi. Hepsinin maliyeti köşkün maliyeti kadarmış. Onu geçtim. Odaların renkleri farklı farklı. Mesela sarı bir oda var. Çocuk odasıymış. Çocuk odasında yani bir bakıyorsunuz dolapların biri pembe tutamaçla açılıyor. Bazıları dolaplar mavi tutamaçla açılıyor. Çünkü kız çocuk geldiyse misafir olarak pembe taraftan açıyor. Sanki Osmanlı'yı andırır gibi. Çocuk odasında bir raylı sistem var. Adam depremi bile hesap etmiş. Onu bile hesap etmiş ve tam merkez konumdaki yere bir tane balerin heykeli koymuş. Öyle bir heykel ki bir sallantı olduğunda heykel tam da tek bir yere düşebiliyor. O tek yere düştüğünde de bütün odalardaki insanlar o sesle beraber <clears throat> uyanabiliyorlarmış. Hani bir saldırı mı oldu, bir deprem mi oldu? O kadar hassasiyetli bir balerin heykeli koymuş buraya adam. Hatta biz balerin heykelini gördük, böyle bir demirden yapılmış. Hani ne kadar ses çıkarabilir ki diye düşündük ama içeride anlatan görevlinin söylediği kadarıyla düştüğünde Ramazan davulundan daha yüksek bir ses çıkartıyormuş. Bunun yanında adamın dinlenme odasına geçtik. Yeşil bir oda. Yeşil odada oturduğu koltuktaki bile ferahını düşünmüş. Koltukta mesela çok fazla durduğunda, ağrı hissettiğinde direkt uyuması gerektiğini görmüş. Mavi bir oda var. Mavi oda kendisinin kaldığı oda. Hem doğuyu hem batıyı görüyor. Güneşin doğuşunu bu taraftan pencereden görüyor. Batışını da bu taraftan batışını görüyor. Ve o odanın kapısı ilginç, değil mi, adam kafayı yemiş diye. Odanın kapısı normalde biz kapı tokmağını aşağı indirerek böyle kapıyı böyle aşağı indirerek açarız. Adamın kapısı yukarıya doğru açılıyor böyle. Kapının kolunu yukarıya doğru kaldırınca açılıyormuş. Bunu da sadece kendisi ve hizmetçisi biliyormuş. Maksat kimse bilmesin diye, biri gelirse saldırır diye falan. Mesela birisi gelir de hani ona karşı bir baskın ya da öldürmeye geldiği zaman birisi sistem bilmediği için kolu aşağı indirince kapı kilitleniyormuş. O da durumu anlayabiliyormuş. Sadece kendisi ve hizmetlisi bunu biliyormuş. Adam harbiden kafayı yemiş ya. Bu arada İtalyan nasıl olduğunu öğrendik. İtalyan nasıl olduğunu da nereden hani kendi belirtti. İçeride Venedik'ten kalma, Ceneva'dan kalma çok güzel böyle tablolar var. Bunun yanında timsah derisinden masa üst örtüleri var. Kırmızı bir oda var. Kırmızı oda mafya toplantılarını yaptıkları yerler. Orada mafya toplantılarında gelen kişilerle görüşülmüş ve orada devasa bir Hazreti Meryem ve kucağında Hazreti İsa tablosu var. Tabloda Hazreti Meryem'in başındaki hale altınmış. 2 kilo altın kullanılmış. Elindeki tuttuğu kap da altın tozun, altın suyundan yapılmış ve Bu halenin, altın halenin sadece dünyada 4 tane olduğu söyleniyor. Bunun yanında odada ne kadar hareket ederseniz edin, Hazreti Meryem dizleri ve gözleri tamamen sizi görecek şekilde kendini konumlandırıyor. Adamın buradaki hedefi de şuymuş. Hani burada mafyadaki benim görevli arkadaşlarım geldiğinde hareketlerine dikkat etsin. Hazreti Meryem üzerinden ben sizi kontrol ediyorum anlamında. Bunun yanında son akşam yemeğinde Hazreti İsa'nın yanındaki havarilerden sadece 2 tane koymuş. Birisini kendisine, birisini de Makaryos'a benzetmiş. Makaryos'un zaten avukat olduğunu söylemiştim adamın. Adam yani kendisini de tanrısallaştırmış. Çünkü o kırmızı odada bir de Aşil'in tablosu var. Aşil Yunan mitolojisinde biliyorsunuz ölümsüz olan en büyük kahraman savaşçı. Yani adam kendisini Aşil'le de sembolleştirmeye çalışmış. Ölümden çok korkuyormuş. Ölümden çok korktuğu için ölümsüzlük <laughs> ilacı gibisinden kendisine bir tane böyle bir içki bar dolabı hazırlamış ve o dolabın üzerinde 140 tane bukalemunu öldürerek böyle bir düzenek yapmış. Üzerine böyle örtmüş. Böylece o bukalemunlar 4 mevsimde renk değiştiriyormuş o dolabın kapıları. Adam neler neler yapmış. Ölümden yine korktuğu için özellikle akrepten çok korkarmış. Akrepten korktuğu için evin iç bölümünde mavi renkler, mavi tonlar çok fazla. Çünkü akrepler mavi ateş renginde gördüğü için adam akrep gibi haşereden girmemesi için burada mavi renkte odanın bölümlerini yapmış. İlginç tarafı da şudur. 1986 yılında kendisi İtalya'ya kaçtığında İtalya'da bir mafya toplantısında zehirlenerek öldürülmüş. O minibar içki dolabını kendisi Türk Silahlı Kuvvetleri'nden tekrar istemiş ama tabii ki verilmemiş. Adamın aşağıda daha önce girmeden önce çektiğimiz seyir terasında adaya nasıl silah getirdiğini de öğrendik. Direkt kıyıda işaret veriliyormuş adama kaçakçılar tarafından ve böylece silah geliyormuş. Silahları da buraya getirerek adam saklıyormuş. Zaten öyle bir düzenek yapmış ki adam köşkün kuş bakışı görüntüsünde bir silahı andırdı ve silahın namlusunun da Türkiye'ye doğru döndüğünü bize anlattılar. Uyuduğu oda mavi, mavi geceyi temsil etmesi. Sarı oda çocuk odası enerji verdiği için, işte kırmızı oda kanı temsil ettiği için mafyadaki toplantılarını yaptığı kişiler orada. Yine bunun yanında bir odada bazı burçların kabartmalarını koymuş duvarlara. O da kendisinin ve en yakın arkadaşlarının daha çok boğa ve başak burçlarının ve ikizlerle terazi burçlarının varmış. Ve aşağıda da bir yemek odası var. Devasa bir yemek odası. Odada farklı renkte masalar var. O renkteki masalar da misafirin durumuna göreymiş. Mesela kırmızı masa var. İşte mafya arkadaşlarının da oturacağı yerler oralar. Sarı masalar var. Çocukların oturacağı yerler anlamında. 13 odayı da yaptırdığı 13 mimarı adam öldürmüş. Çünkü Böyle bir gizliliği, böyle bir labirent sırlarla dolu bu şifreli evi çözmesinler diye, başka kimseye anlatmasınlar diye adam 13'ünü öldürmüş. Bunların 4 tanesi de zaten yakın arkadaşı olduğu için o 4 arkadaşının da o yemek odasında burçlarını adam oraya koydurmuş. Harbiden de hasta bir adam belli. Boyu da 1.50. Hani derler ya, affedersiniz, hani bir tarafı yakın, yere yakından korkun diye. Adam tam bir Joe Dalton gibi ve tam bir Türk düşmanı tabii ki. Makarios'la beraber çalışması, ona avukatlık yapması, buradan gelen silahları götürüp onlara vermesi ve şuradaki dilek havuzunu daha önce çekmiştim biliyorsunuz. O dilek havuzundaki paraların her bir tanesinin Kıbrıs Türklerine bir kurşun olarak atıldığını da unutmayalım. Şöyle ki buraya çok ünlü misafirleri gelmiş. Elizabeth Taylor ve Sophia Loren gibi çok ünlü misafirleri gelmiş ve onlar buraya sağ elleriyle sol tarafları, sol omuzundan para atma olayında buraya altın atarlarmış ve o altının hepsinin Kıbrıs Türk'üne bir kurşun olduğunu da unutmayalım. Bunun yanında şurada bir tane aslanlı küp var. Buraya gelen misafirlerine bu küpe bir düzenek yaratmış. Küpün içinde şarap varmış ve bu şarap bir düzenekle devir daim motoruyla bu aslanın ağzından gelmiş ve misafirleri bu akan, aslanın ağzından akan şarabı kadehlerine doldurup içerlermiş. Yani müthiş bir şaşa var adamda. Adam harbiden aldığı parayı bunlara kullanmış. Yani o kadar çok özellik saydı ki içeriye kesinlikle bir kağıt kalemle girmek zorundasınız. Eğer hepsini not etmek istiyorsanız. Hatta içeriye görevliye sordum. Hani bilseydim kağıt kalemle girerdim dedim. Biz dedi 7 sayfa yazabildik hepsini dedi. O derece adam kafayı kırmış. Tabii onun odasında da mavi odasında bir de tünel var. Türk askeri buraya geldiğinde o tünelin içerisinden kaçarak gitmiş ve burada arka tarafta 13 kilometre uzunluğunda bir tünel bu. Bir İngiliz köyüne çıkıyormuş. O tünelden kaçarak gitmiş. Tabii orası bombalandığı için şu anda tünel yıkılmış durumda. Yani adam neler neler düşünmüş ya. Sonuçta mafya babası olunca her şeyi yapıyorsunuz. Ama gördüğün gibi mafya devlet el ele olmuşlar Kıbrıs Cumhuriyeti ve Makaryos'la beraber. Ez cümle yolunuz düşerse mutlaka, yani Girne'ye efendim 30 kilometre bilmem ne, mutlaka uğrayın. Yani müthiş bir deneyim bu. Ben hayatımda böyle bir sistem, böyle bir düşünce görmedim. Şimdilik Mavi Köşk'ten efendim yolumuza devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.